Merhaba gençler, güzel bir geometri sorumuz var. Hemen okuyalım. Mazhar, matematik dersinde yaptığı bir etkinlikte önce bir A B C D karesi çiziyor. A B ve C D kenarlarının orta noktalarını burada bularak sırasıyla E ve F olarak adlandırılıyor. Adlandırıyor. Tamam, buraları E ve F olarak adlandırmış. Sonra O noktasına dik kesişen E K ve B K doğrularını çizerek bunları sırasıyla X ve Y ekseni olarak belirleyip dik koordinat düzlemini oluşturuyor. Yani aslında şunu X ve Y ekseni olarak belirlemiş değil mi? Bizim e, kareyi referans alarak. Mazhar oluşturduğu dik koordinat düzleminde X ekseninin B C kenarını kestiği nokta olan K'nin koordinatlarını bire sıfır olarak belirliyor. Yani K'nin noktaları bire sıfır, aslında O K uzunluğu bir olmuş olacak değil mi? Çünkü burası apsis olmuş oldu. Peki buna göre Mazhar'ın oluşturduğu dik koordinat düzleminde F noktasının ordinatı kaçtır? Yani şu F noktasının ordinatını soruyor. Yani F noktasının O'ya olan uzaklığını bulacağız değil mi? Şimdi gençler, ben neyi biliyorum? Bu bir kare. Kare ise şuraya mesela A desem, buraya A desem, burası iki A A olacağından bir kenarı şurası iki A olur değil mi? Aslında şuraya ben alfa desem, burası alfa doksan. Şuraya da beta desem gençler, şuraya beta desem alfa artı beta doksan, şurası doksan olduğundan şurası da alfa olarak kalmış oldu değil mi? Peki şuradan tan alfa alsanız gençler, tan alfa karşı bölü komşu değil mi? Tan alfa iki A bölü A'dan iki olmuş oldu. O zaman şurada da tan alfa iki olması lazım. Karşı bölü komşu iki olması için O B'ye iki kalmaz mı? Üf, işte buradan. O B'ye iki kalmış oldu. Peki gençler doksan, şurası doksan. doksan dikten dikinmiş. Ne yapmamız lazım? Öklit. Neydi? Şu çarpı bu, bunun karesi. O zaman e, A çarpı bir, ikinin karesi ise yani dörde eşitse A'mız dörde eşittir değil mi? O zaman burası da dört çıkmış oldu. Gerçi oraya bulmamız işimize yarayacak mı? Evet yarayacak. Çünkü iki, dört, iki kök beş olarak burayı bulmuş oldum değil mi gençler? Burası iki kök beş. O zaman şurası da iki kök beş olarak gelmiş oldu. Karenin bir kenarı da dört kök beş olarak gelmiş oldu değil mi gençler? Şimdi tekrar burada Pisagor yaparsak iki kök beş, dört kök beş tamamı e, küçüğün kök beş katı oluyor değil mi? iki kök beş çarpı kök beş on olarak gelmiş olur. E burada da ikimiz vardı. O zaman buraya sekiz olarak bulmuş olduk. Zaten F'nin bize ordinatını soruyordu. F'nin ordinatını e, F'nin O'ya uzaklığı şeklinde bulabilirdik. O da onu da zaten sekiz olarak bulduk gençler. Doğru cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Sanırım bu da Endeme'in e, Türkiye geneli A Y T denemelerindendi. Ben beğendim gençler. Hani bu X ve Y'yi e, belli bir düzleme göre belirlemiş. Aslında şöyle de düşünebilirdiniz. X ve Y şu şekilde dik düşünüp, hani normal her zamanki halindeki gibi düşünüp ona göre ters bir e, kare çizmiş olarak düşünebilirsiniz. Sanki böyle yapınca daha mantıklı, yani insan aklına daha çok oturuyor. Çünkü hep bu şekilde görmüşüz. Biraz bu şekilde yamuk gösterince insan şaşırabiliyor gerçekten. Ben de geçen sene çözememiştim. Sonra soru çözümünü izleyip çözmüştüm. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Ee, umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.